Merhaba arkadaşlar, Coğrafya T Y T tekrar on ikinci bölümle karşınızdayım. Alize, batı ve kutup rüzgarları dünyanın en etkili, en geniş alanlı yıllık rüzgarlarıdır. Alize rüzgarları otuz derece enlemindeki dinamik yüksek basınç merkezleri ile ekvatorda bulunan termik alçak basınç merkezleri arasında oluşur. Batı rüzgarları ise otuz derece enlemindeki dinamik yüksek basınç merkezleri ile altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınç merkezleri arasında oluşur. Kutup rüzgarları ise kutuplardaki termik yüksek basınç merkezleri ile altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınç merkezleri arasında oluşan rüzgarlardır. Alize rüzgarları sıcak kuşakta bulunan kıtaların doğusuna yağış bırakır. Çünkü alize rüzgarları kuzeydoğudan ve güneydoğudan eser. Batı rüzgarları ise adından belli olduğu gibi kıtaların batısına yağış bırakır. Çünkü batı rüzgarları kuzeybatı ve güneybatıdan esiyor. Ve bu batı rüzgarları en çok yağışı Avrupa'nın batısında İngiltere gibi ülkeye, ülkelere, Kuzey Amerika'nın yine batı kıyılarına bırakıyor. Kutup rüzgarları kesinlikle yağış bırakmaz. Çünkü kutup rüzgarları hem soğuktur hem de kurudur. Muson rüzgarlarının oluşmasının en önemli sebebi kıtalar ile okyanusların arasındaki mevsimsel ısınma farkı. Muson rüzgarlarının en etkili olduğu yer Güneydoğu Asya kıyıları, özellikle Hindistan, Pakistan, Çin ve Japonya kıyıları. Peki Türkiye'de muson rüzgarları neden görülmez? Çünkü Türkiye'nin okyanusa kıyısı yoktur. Musonlar büyük okyanuslar ile kıtaların arasında oluşur. Ülkemizde yıllık rüzgarlardan sadece batı rüzgarları görülüyor. Çünkü Türkiye bir orta kuşak ülkesi. Yaz musonları bol miktarda neden yağış bırakıyor? Çünkü okyanus üzerinden kıtalara doğru esiyor. Peki kış musonları neden yağış bırakmıyor? Çünkü kış musonları kıta üzerinden okyanusa doğru esiyor. Kış musonları sadece adalara yağış bırakır. Çünkü adaların dört bir tarafı suyla çevrili olduğu için rüzgar nereden gelirse gelsin yağış bırakır. Ve bu kış musonlarının yağış bıraktığı adalara örnek olarak Filipinler, Japonya, Malezya, Sri Lanka gibi ülkeler örnek verilebilir. Meltem rüzgarları neden yağış bırakmaz? Çünkü etki alanları dardır. Meltem rüzgarları ve muson rüzgarlarının en önemli ortak özellikleri gün içinde ve yıl içinde yön değiştirmeleri. Meltem rüzgarları gündüz saatlerinde denizden karaya doğru eser. Çünkü denizler E, karalar denizlerden gündüz vaktinde daha sıcaktır. Peki meltem rüzgarları gece nereden nereye esiyor? Karadan denize esiyor. Çünkü gece saatlerinde karalar denizlere göre daha soğuktur. Dağ ve vadi meltemleri dağlık engebeli bölgelerde oluşur. Ee, bilmemiz gereken en önemli soğuk yerel rüzgarlar Fransa'daki Mistral, e, Romanya'daki Kirivet ve Hırvatistan'daki Bora. En önemli sıcak yerel rüzgarlar ise Mısır'daki Hamsin, Afrika'nın kuzeyindeki Sirocco ve dağlık alanlarda oluşan Fön. Fön rüzgarları yamaç boyunca alçaldıkları için kesinlikle yağış bırakmaz. Fön rüzgarları dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde daha yaygındır. Bu yüzden Türkiye'de fön